Merhaba arkadaşlar, yenilebilen yabani otlardan kuşotu. Kuşotu faydalı bir ot, toplayıp tüketebilirsiniz. Hem çiğ hem pişmiş olarak yenilen bir ot. Yemeklerinizin yanında toplayarak yiyebilirsiniz. Bakın böyle çektiğiniz zaman uzuyor kök kısmına kadar. Bu şekilde toplayıp yiyebilirsiniz. Daha sonra beyaz minik çiçekleri açıyor. Oradan tanıyabilirsiniz. Bu da yoğurt otu. Yoğurt otu da faydalı bir ot. Çayını yapabilirsiniz. Hem taze hem de kurumuş olarak. Bakın elinize de yapışabilir. Yapışkan ot da deniliyor. Bu da bertik otu. Yabani fesleğen de denilebilir. Çayını yapabilirsiniz. Faydalı bir ot. Sütleğen otu faydalı bir ot ama bilmeden kullanmayın. Sütü cildinize zarar verebilir. Bilmiyorsanız bu otu kullanmayın. Bu da karahindiba otu. Hem yaprağı, kökü, çiçeği faydalı bir ot. Görürseniz faydalanın mutlaka. Çiçeğinden çayını yapın. Yaprağından salatasını yapın. Karaciğer için faydalı bir ot. Bu da yabani marul, eşek marulu diye bildiğimiz bir ot. Salatalarınıza koyabilirsiniz.